3. Sigortalılık kapsamı dışında kalan gruplar kişiler. Bu bilgilendirme notu, 2013/11 sayılı genelgeye dayanarak Türk Sosyal Güvenlik Sistemi kapsamında yasal olarak sigortalı sayılmayan belirli kişi ve grupları kapsamlı bir şekilde analiz etmektedir. Belge, sigortalılık istisnalarının temelini oluşturan ana temaları ve koşulları detaylandırmaktadır. Bu istisnalar, işin niteliği, ev hizmetleri, tarım, işçi ile işveren arasındaki ilişki, ücretsiz çalışan eş, aile bireyleri, çalışanın hukuki statüsü, öğrenci, asker, ücretsiz izindeki kamu görevlisi ve özel yasal düzenlemeler, yurt dışı görevlendirmeler, kayyımlık gibi çeşitli faktörlere dayanmaktadır. Öne çıkan başlıca istisna grupları arasında işverenlerin işyerlerinde ücretsiz çalışan eşleri, çalışma gün sayısına ve sürekliliğe bağlı olarak ev hizmetlerinde çalışanlar, yüksekokullarda tatbiki üretim işleri yapan öğrenciler ve görevleriyle ilişkileri devam ederken ücretsiz izne ayrılan kamu görevlileri yer almaktadır. Her bir kategori, sigortalılık durumunu belirleyen kendine özgü kurallar, tarihler ve yasal dayanaklar içermektedir. Sigortalı sayılmayan kişi ve grupların detaylı analizi. Aşağıda, sosyal güvenlik mevzuatı uyarınca sigortalılık kapsamı dışında tutulan gruplar ve bu gruplara uygulanan özel şartlar ayrıntılı olarak incelenmektedir. Birinci işverenin işyerinde ücretsiz çalışan eşi. Bir işverenin işyerinde herhangi bir ücret almadan çalışan eşi sigortalı sayılmaz. Eğer eş, ücret karşılığı çalışıyorsa ve bu ücret işyeri kayıt ve belgelerine usulüne uygun olarak yansıtılıyorsa sigortalı sayılır. İşverenin çocukları, anne babası ve kardeşleri gibi diğer hısımları için genel bir istisna bulunmamaktadır. Bu kişiler hizmet akdine dayanarak çalıştıkları takdirde sigortalı olmak zorundadır. Özel durum, çocuklar. Baba veya annesine ait işyerinde çalışan mümeyyiz küçüklerin sigortalı sayılabilmesi için, vasinin katılımıyla yazılı olarak yapılmış ve hekim tarafından tasdik edilmiş bir hizmet sözleşmesinin varlığı şarttır. 18 yaşını doldurmuş veya 18 yaşından önce evlenerek reşit sayılmış çocuklar ise hizmet akdiyle çalışmaları durumunda sigortalı sayılırlar. İkinci konut içinde yapılan işler. Aynı konutta birlikte yaşayan ve 3. dereceye kadar, 3. derece dahil, hısımlar arasında, dışarıdan başka kimse katılmaksızın yapılan işlerde çalışanlar sigortalı sayılmaz. Eğer çalışanlar arasındaki hısımlık derecesi 3. dereceden daha uzaksa veya aralarına hısımlık bağı olmayan bir kişi katılırsa, konut bir işyeri niteliği kazanır ve bu konutta çalışan herkes sigortalı sayılır.
Hısımlık derecelerinin belirlenmesinde 4721 sayılı Türk Medeni Kanunu'nun 17. ve 18. maddeleri esas alınır. 3. Ev hizmetlerinde çalışanlar. Ev hizmetlerinde çalışanların sigortalılık durumu, 1 Nisan 2015 tarihi itibarıyla önemli bir değişikliğe uğramıştır. 1 Nisan 2015 öncesi durum. Sigortalılık için temel kriter, işin ücretli ve sürekli yapılmasıydı. Ev hizmetlerinde, temizlik, çocuk bakımı, yemek vb, ücretli ve sürekli olarak çalışanlar sigortalı sayılırken, ücretsiz veya süreksiz çalışanlar, günübirlik, haftanın belirli günleri gelenler, sigortalı sayılmıyordu. 4857 sayılı Kanun'a göre 30 iş gününden az süren işler süreksiz iş, daha fazla devam edenler ise sürekli iş olarak kabul edilmekteydi. Çalışanın haftanın veya ayın belirli günlerinde düzenli olarak aynı eve gelmesi ve bu durumun takip eden aylarda da devam etmesi sürekli çalışma olarak nitelendirilmiştir. 1 Nisan 2015 sonrası durum, 6552 sayılı kanun değişikliği. Bu tarihten itibaren ev hizmetlerinde çalışanlar, Kanunun ek 9. maddesinin 2. fıkrası kapsamında sigortalı olanlar ile ücretli aynı kişi yanında ay içinde 10 gün ve daha fazla süre ile çalışanlar hariç olmak üzere, sigortalı sayılmamaktadır. Bu tarihten sonraki değerlendirmeler, ek 9. madde hükümlerine göre yapılmaktadır. 4. Askerlik hizmetini yapmakta olanlar. Fiili askerlik hizmetini, silah altından terhis tarihine kadar, yapmakta olanlar bu görevleri nedeniyle sigortalı sayılmazlar. İstisnai durumlar. Askerlik hizmetinden sayılan izin, hava değişimi, istirahat gibi sürelerde veya askerlik hizmetinden sayılmayan sürelerde bir hizmet akdine tabi olarak çalışılması ve bu çalışmanın belgelerle kanıtlanması durumunda, bu sürelerde bildirilen hizmetler geçerli sayılır. Fiili askerlik döneminde sigortalı olarak bildirilen bir kişinin, terhis olduktan sonra aynı iş yerinde çalışmaya devam etmesi halinde, askerlik dönemindeki hizmetleri iptal edilir, ancak terhis sonrası hizmetleri geçerli kabul edilir. 5. Yabancı bir ülkede kurulu kuruluş tarafından geçici olarak gönderilenler. Yabancı bir ülkede kurulu bir kuruluş tarafından, o kuruluş adına ve hesabına Türkiye'ye geçici bir süre için çalışmaya gönderilen kişiler sigortalı sayılmaz. Bu kişilere ilişkin işlemler, genelgenin 5. kısım 1. bölümünde belirtilen esaslara göre yürütülür. 6. Tatbiki mahiyette yapım ve üretim işlerinde çalışan öğrenciler. 9 Aralık 2016 öncesi durum, resmi meslek ve sanat okulları ile yüksekokullarda, normal eğitim süreleri içinde yapılan tatbiki mahiyetteki yapım ve üretim işlerinde çalışan öğrenciler sigortalı sayılmıyordu.
9 Aralık 2016 sonrası durum, 6764 sayılı kanun değişikliği bu tarihten itibaren resmi meslek ve sanat okulları ibaresi kaldırılmıştır. Dolayısıyla, artık sadece yüksekokullarda normal eğitim süresi içinde tatbiki mahiyette yapım ve üretim işlerinde çalışan öğrenciler sigortalı sayılmamaktadır. 7. İşe alıştırılmakta olan hasta ve maluller. Sağlık müesseselerinde veya rehabilitasyon merkezlerinde işe alıştırılmakta olan hasta veya maluller sigortalı sayılmaz. Bu kişilere rehabilitasyon amacıyla üretimle ilgili işler yaptırılması ve karşılığında bir ücret ödenmesi, aralarında bir hizmet akdi ilişkisi oluşturmadığından sigortalılık gerektirmez. 8. Tarım ve orman işlerinde çalışanlar. Kamu idarelerinde veya kanunun ek 5. maddesi kapsamında çalışanlar hariç olmak üzere, tarım veya orman işlerinde hizmet akdiyle süreksiz işlerde çalışanlar sigortalı sayılmazlar. 9. Kamu idarelerinin dış temsilciliklerinde çalışanlar. Aşağıdaki personel, Türkiye'de sigortalı sayılmaz. Kamu idarelerinin dış temsilciliklerinde istihdam edilen ve temsilciliğin bulunduğu ülkede sürekli ikamet izni veya o ülke vatandaşlığına sahip olan Türk uyruklu sözleşmeli personelden, bulunduğu ülkenin Sosyal Güvenlik Kurumu'nda sigortalı olduğunu belgeleyenler. Uluslararası Sosyal Güvenlik Sözleşmeleri veya bulunulan ülkenin mevzuatı gereği, işverenleri tarafından o ülkede zorunlu olarak sigortalı yapılanlar. 10. Gençlik ve spor faaliyetlerinde görevlendirilenler. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Spor Genel Müdürlüğü, TFF ve Bağımsız Spor Federasyonları tarafından düzenlenen gençlik ve spor faaliyetlerinde, kamp, eğitim ve hazırlık çalışmalarında süreklilik arz etmeyecek şekilde, hobi amaçlı görevlendirilenler sigortalı sayılmaz, 12 Temmuz 2012 tarihinden itibaren. Bu görevlendirmeler genellikle kişilerin asli görevleri dışında olup, süreleri günde en fazla 2 saat, haftada 8 saat ve ayda 40 saat ile sınırlıdır. 11. Talepleri doğrultusunda 5434 sayılı kanun kapsamına alınanlar. Süresi kanunla belirlenmiş görevlere atanıp görevi sona eren veya belirli şartlarla sözleşmeli personel iken 5434 sayılı kanun kapsamına alınanlar, görevden ayrıldıktan sonra yazılı talepte bulunarak ve primlerini kendileri ödeyerek bu kanunla olan ilgilerini devam ettirebilirler. Bu kişiler, normalde 4A, işçi, kapsamında sigortalı olmayı gerektiren bir işte çalışsalar dahi, kesenek ve karşılıkları 5434 sayılı kanuna göre ödenmeye devam ettiği sürece 4A kapsamında sigortalı sayılmazlar.
Örnek, 2004-2009 arası belediye başkanı olan ve görevi bitince 12 Haziran 2009'da 4A'lı olarak çalışmaya başlayan bir kişi, 15 Eylül 2009'da talepte bulunarak 5434 sayılı kanun kapsamındaki ilgisini devam ettirirse, 12.6.2009 14.9.2009 arası 4A'lı, 15 Eylül 2009'dan sonra ise 4C'li, 5434 E tabi, sayılır. 12. Ücretsiz izin verilen 4C kapsamındaki sigortalılar. Kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının, C, bendi kapsamındaki sigortalıların, kamu görevlileri, 657 sayılı kanun ve ilgili mevzuat uyarınca ücretsiz izne ayrıldıklarında kadroları ile ilişkileri devam eder. Bu nedenle, ücretsiz izin süresince bu kişilerin 4A, işçi, 4B, serbest meslek veya isteğe bağlı sigortalı olmalarına ve prim ödemelerine imkan yoktur. Örnek, ücretsiz izne ayrılan bir devlet okulu öğretmeni, bu izin döneminde özel bir dershanede çalışır ve adına 4A primi yatırılırsa, kadrosu ile ilişiği devam ettiğinden bu 4A sigortalılığı geçerli sayılmaz. 13. Kayyım olarak atananlar. Mahkeme kararıyla bir şirketin yönetimine atanan kayyımlar, bu görevleri nedeniyle 4A kapsamında sigortalı sayılmazlar. Gerekçe, kayyım ile şirket arasında bir hizmet akdi ilişkisinin bulunmamasıdır, atama mahkeme tarafından yapılmıştır. Kayyım olarak atanan bir kişinin, atandığı şirkette ortaklığından dolayı 4B sigortalılığı varsa, bu sigortalılığı devam eder. Kayyımlık görevi, kişinin mevcut veya sonradan kazanacağı diğer sigortalılık statülerini etkilemez. Kısa cevaplı sorular. Soru 1. Bir işverenin eşi, kendi işyerinde çalıştığında hangi durumlarda sigortalı sayılır, hangi durumlarda sayılmaz? Cevap: Bir işverenin eşi, işyerinde ücret karşılığı çalışıyorsa ve aldığı ücret işyeri kayıt ve belgelerine usulüne uygun olarak işlenmişse sigortalı sayılır. Ancak, işverenin eşi işyerinde herhangi bir ücret almadan ücretsiz olarak çalışıyorsa sigortalı sayılmaz. Soru 2. Aynı konutta yaşayan hısımlar arasında yapılan işlerde çalışanların sigortalı sayılmamasının şartları nelerdir? Bu durum hangi koşulda değişir? Cevap: Aynı konutta birlikte yaşayan ve 3. dereceye kadar, 3. derece dahil, hısımlar arasında, aralarına dışarıdan başka kimse katılmadan yapılan işlerde çalışanlar sigortalı sayılmaz. Eğer çalışanlar arasında 3. dereceden daha uzak bir hısımlık ilişkisi varsa veya hısımlık ilişkisi olmayan bir kişi çalışıyorsa, konut işyeri niteliği kazanır ve çalışanlar sigortalı sayılır. Soru 3. Ev hizmetlerinde çalışan bir kişinin sigortalı sayılabilmesi için 1 Nisan 2015 öncesi dönemde hangi temel koşullar aranmaktaydı?
Cevap, 1 Nisan 2015 öncesi dönemde, ev hizmetlerinde çalışanların sigortalı sayılması için ücretle ve sürekli olarak çalışma şartı aranıyordu. Bulaşık, çamaşır, çocuk bakımı gibi işleri hizmet akdine tabi, aylık ücretle ve sürekli yapanlar sigortalı kabul edilirken, ücretsiz çalışanlar, bir aydan az çalışanlar veya günübirlik çalışanlar sigortalı sayılmıyordu. Soru 4. 6552 sayılı kanun ile 1 Nisan 2015 tarihinden itibaren ev hizmetlerinde çalışanların sigortalılık durumu nasıl bir değişikliğe uğramıştır? Cevap, 6552 sayılı kanunla 1 Nisan 2015'ten itibaren yapılan değişiklikle, ev hizmetlerinde çalışanların sigortalılığı kanunun ek 9. maddesi hükümlerine göre değerlendirilmeye başlanmıştır. Bu düzenleme ile, ücretle aynı kişi yanında ay içinde 10 gün ve daha fazla süre ile çalışanlar hariç olmak üzere, diğer ev hizmetlerinde çalışanlar sigortalı sayılmamıştır. Soru 5. Fiili askerlik hizmetini yapmakta olan bir kişinin, bu dönemde bir işyerinden sigortalı olarak bildirilmesi durumunda bu hizmetler geçerli sayılır mı? Terhis sonrası durum nasıl değerlendirilir? Cevap, fiili askerlik hizmeti sırasında bir işyerinden bildirilen hizmetler geçerli sayılmaz ve iptal edilir. Ancak, sigortalının terhis tarihinden sonra aynı işyerindeki çalışmasının devam ettiğinin anlaşılması halinde, terhis tarihinden sonra geçen hizmetler geçerli kabul edilir. Soru 6. Öğrencilerin sigortalılık durumu 9 Aralık 2016 tarihinde yapılan bir kanun değişikliğiyle nasıl etkilenmiştir? Hangi öğrenciler sigortalı sayılmamaktadır? Cevap, 9 Aralık 2016 tarihli 6764 sayılı kanun değişikliğiyle resmi meslek ve sanat okulları ibaresi kaldırılmıştır. Bu tarihten itibaren sadece yüksekokullarda, normal eğitim süreleri içinde yapılan tatbiki mahiyetteki yapım ve üretim işlerinde çalışan öğrenciler sigortalı sayılmamaktadır. Soru 7. Rehabilitasyon merkezlerinde işe alıştırılmakta olan hasta ve malullerin yaptıkları üretim işleri karşılığında ücret alsalar dahi sigortalı sayılmamalarının temel nedeni nedir? Cevap, rehabilitasyon merkezlerindeki hasta ve malullerin sigortalı sayılmamasının temel nedeni, bu çalışmaların bir hizmet akdine dayanmamasıdır. Bu faaliyetler, kişileri sosyal ve ekonomik hayata yeniden kazandırmak ve yeni bir işe alıştırmak amacıyla yapıldığından, ücret ödense bile sigortalılık ilişkisi kurulmaz. Soru 8. Kamu idarelerinin dış temsilciliklerinde istihdam edilen Türk uyruklu sözleşmeli personelin sigortalı sayılmaması için hangi şartları taşıması gerekmektedir?
Cevap: kamu idarelerinin dış temsilciliklerinde çalışan Türk uyruklu sözleşmeli personelin sigortalı sayılmaması için iki şarttan birini taşıması gerekir. Birincisi, temsilciliğin bulunduğu ülkede sürekli ikamet iznine veya o devletin vatandaşlığına sahip olup bulunduğu ülkenin Sosyal Güvenlik Kurumu'nda sigortalı olduğunu belgelemesidir. İkincisi ise, uluslararası sosyal güvenlik sözleşmeleri veya o ülkenin mevzuatı gereği işveren tarafından o ülkede sigortalı yapılmış olmasıdır. Soru 9. Gençlik ve spor faaliyetlerinde süreklilik arz etmeyecek şekilde görevlendirilen kişilerin sigortalı sayılmamasının arkasındaki temel mantık nedir? Bu kişilerin çalışma saatleri nasıl sınırlandırılmıştır? Cevap: bu kişilerin sigortalı sayılmamasının temel nedeni, yaptıkları çalışmaların hobi amaçlı ve süreklilik arz etmeyen nitelikte olmasıdır. Bu görevler, kişileri asli görevlerinden ayrı olarak yürütülmekte olup, günde en fazla 2 saat, haftada en fazla 8 saat ve ayda en fazla 40 saat ile sınırlandırılmıştır. Soru 10. Bir şirkete mahkeme tarafından kayyum olarak atanan bir kişi, bu görevinden dolayı, 4A kapsamında sigortalı sayılır mı? Bu durumun gerekçesini açıklayınız. Cevap: kayyum olarak atanan bir kişi, bu görevinden dolayı, 4A kapsamında sigortalı sayılmaz. Bunun gerekçesi, kayyımın bu göreve mahkeme kararıyla atanması ve bu nedenle kayyım ile işveren, şirket, arasında bir hizmet akdi ilişkisinin oluşmamasıdır. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Saygılarımızla.